Zannetmeyin ki sahte ürün satışları pazar yerleri denilen bu yerlerde, hepsiburada, N on bir, Trendyol, Çiçek Sepeti gibi mecralarda sadece elektronik veya bilişim ürünlerinde oluyor. İşte sevgili Emin Sevim isimli dostumuzun da bizlere gönderdiği gibi bir deterjanda dahi ne yazık ki bir sahte ürün satışı ile karşılaşabiliyorsunuz. Üzücü olan konu ise genellikle tüketicilerden bana geri dönüşler hep şu şekilde oluyor. Karşı tarafı inandırabilene kadar, ikna edene kadar göbeğimiz çatlıyor deniyor. Yani karşı tarafta bir direnç var. Ona inanmamaya yönelik böyle ciddi bir gayret var. Halbuki yapmanız gereken kendi oluşturduğunuz pazar yerinizde satış yapan işletmeleri denetlemek. İhbar var bunlarla ilgili. Daha neyi bekliyorsunuz onu da anlamak mümkün değil elbette. Şimdi ne yazmış hemen bakalım. Merhaba, on Mart tarihinde hepsiburada üzerinden aşağıda detaylarını vermiş olduğum Bingo marka toz deterjan aldım. Deterjanlar geldi. Orijinal olmadığını fark ettim. Hatta en yakın markete gidip aynı üründen aldım. Eve gelip ikisinin hem ambalajını hem de içeriğini kıyasladım. Tamamen birbirinden farklıydılar. Orijinal olmadığına hükmettiğim zaman hepsiburada müşteri hizmetlerini aradım. Hepsiburada üzerinden sahte ürün satmaya asla izin vermediklerini, böyle bir şey ile karşılaştıkları zaman ağır yaptırım yaptıklarını, benim sorunumu ise ivedi bir şekilde çözeceklerini dile getirdiler. Ertesi gün Hepsijet firması geldi, evden ürünü aldı. on sekiz Mart tarihinde ise deterjanların ücreti tarafıma iade edildi. Ücret tarafıma iade edilince siteye girip aynı ürün ve mağaza halen satış yapıyorum diye baktım diyor tüketici. Ben saygı ile eğiliyorum önünde, kutluyorum kendisini. Aynı ürün ve satıcı halen satışa devam ediyordu. Bunun üzerine tekrar müşteri hizmetlerini aradım. Müşteri temsilcisi konuyla ilgileneceğini söyledi. Aradan birkaç gün daha geçti. Tekrar siteye geçip satıcıyı ve ürünü kontrol ettim. Halen alınabiliyordu. Ardından şikayet vara yazdım. Şikayet var sitesine yazdıktan birkaç gün sonra talebim kale alınıp satıcının satışına son verilmiş. Şikayetimin arkasında durmasam büyük ihtimal o satıcı halen satış yapmaya devam edecekti veya o satıcı farklı bir isimle satış yapmaya şu an devam ediyordur kim bilir demiş. Sizin için bu çekimi yapmaya başlamadan evvel Twitter hesabımdaydım. Aklıma geldi. Yani sürekli bu tüketicilerin korunması hakkında kanun çerçevesinde içerikler üretiyoruz ve sürekli olarak da biz aynı şeyleri dile getiriyoruz. Biz bunları sadece burada bu ekranda veya tavsiye forumunda veya sosyal mecrada dile getirmekle kalmıyoruz aslında. Ben bütün bu yaşanan sıkıntıları Ticaret Bakanlığı'na da aktarıyorum ki takip edenler biliyorlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na bu konuyla ilgili dilekçe de sunmuştuk. Şimdi üst üste iki içeriğin ikisi de sahte ürün ile ilgili olunca Aa, hemen dedim ki ya bu tüketici koruma kanunu ne zaman revize edilecek? Çünkü biz bunu çok uzun süredir dile getiriyoruz. Çünkü iki bin on iki iki bin on üç yıllarının kafası ile hazırlanmış bir yönetmelik iki bin on dört yılında devreye giriyor ve biz o yılların koşullarına göre bugün hala ne yazık ki tüketicinin korunduğunu düşünüyoruz. Halbuki tüketicinin korunmadığını bu içeriklerden de gayet rahat bir şekilde anlıyorsunuz. Bu firmaların bu kadar rahat şekilde meydanda at koşturabilmelerinin en önemli nedenlerinden birisi yaptırım uygulanmıyor olması. Ne yazık ki biliyorsunuz bu yer sağlayıcı adı altında olan firmaların müteselsil sorumluluğu olmadığı konusunda devletimiz ısrar ediyor. Yani devletimiz öyle diyorsa boyun kıldan incedir diyoruz ama bunun yanlış olduğunu da söylemeye devam ediyoruz. İşte bunun yanlış olduğunun en somut sebeplerinden birisi de bu. Sahte ürün satıldığına kendileri dahi ikna olup tüketicinin ürünün ücretini iade ediyorlar. Fakat hala o işletme o satışı yapmaya devam ediyor. Sebep ne? Sebep gelsin komisyonlar açılmasın aralar gibi bir durum olsa gerek diye düşünüyoruz. Dolayısıyla ben de Twitter'a girdim. Madem seçim yaklaşıyor muhalefete soralım. Tüketicinin korunması hakkındaki kanun revize edilecek mi? Bu haliyle tüketiciyi koruduğuna inanıyorlar mı? Ekte Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu sunduğum dilekçeyi hemen herkes biliyor. Beni takip eden anlamında. Birkaç muhalefet parti başkanını burada etiketledim ve her birine farklı bir soru sordum. Ama hepsi de Tüketiciyi Koruma Kanunu ile ilgili olan konulardı. Sayın Ümit Özdağ'a sordum, Sayın Meral Akşener'e sordum, Sayın işte Hüseyin Baş'a sordum, Sayın Vekil İnce'ye sordum. Zaten siz de görebilirsiniz. Dostlar sizlerden ricam bu video ile birlikte lütfen bu tweet'e de destek verin. Çünkü bu sizinle ve bizimle ilgili bir konu. Evet biliyoruz ülkemizin çok çok daha ciddi problemleri var. Fakat şu gelen şikayetleri gördükçe anlıyoruz ki bunlar da çok ciddi problemler ve ne olursa olsun ele alınması, dikkate alınması gereken konular. Ticaret Bakanlığı'na defalarca yazmamıza rağmen bu konularla ilgili hiçbir gelişme olmadığına göre o halde biz de dedik ki madem iktidar ilgilenmiyor bir de muhalefete soralım bakalım onlar ne diyorlar, onlar ne düşünüyorlar bu konuda. Bu konuya da destek verirseniz sevinirim dostlar. Bu tarz konular şikayet var da veya benim bu içerikleri paylaşmam neticesi YouTube'da falan ortaya çıkmadıkça ne yazık ki bu tarz pazar yeri dediğimiz sağlayıcılar hiçbir şekilde aksiyon almıyorlar. Bu konularda desteklerinizi rica ediyorum dostlar. Yorumlarda görüşürüz. Hoşçakalın.